Size hiç sadece iki seçeneğinizin olduğu söylendi mi? Sanki tüm dünya evet ya da hayır, siyah ya da beyazdan ibaretmiş gibi. İşte bugün bizi sık sık tuzağa düşüren o yaygın düşünce hatasını, yani aslında sayısız olasılık varken görüşümüzü sadece iki yola hapseden o zihinsel tuzağı konuşacağız. Gelin bakalım bu tuzağı nasıl fark edebilir ve zihnimizi bundan nasıl kurtarabiliriz?
Bu sözü duyunca bile bir ürperti geliyor, değil mi? İşte bu dramatik ve açıkçası korkutucu ifade aslında inceleyeceğimiz düşünce biçiminin ne kadar güçlü ve tehlikeli olabileceğinin en somut örneklerinden biri. Sadece iki sonucun mümkün olduğunu dayatan bir zihniyetin en uç ve en karanlık hali. Peki, bu zihniyetin ardındaki mantık hatasının bir adı var, yanlış ikilem. Bu kavram, seçeneklerin kasten daraltılmasının nasıl güçlü bir algı yönetimi aracı olabildiğini gösteriyor. Gelin ne anlama geldiğine biraz daha yakından bakalım.
Yani temelde olay şu, birisi size geliyor ve diyor ki ya A'yı seçersin ya da B'yi. Başka hiçbir alternatif yokmuş gibi davranıyor. Oysa ki C, D, hatta belki hem A'nın hem de B'nin iyi yanlarını birleştiren bir seçenek daha kasten masanın dışında bırakılıyor. İşte bu bir akıl yürütme hatası ve çoğu zaman da bir manipülasyon tekniği.
İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu hatayla günlük hayatta o kadar sık karşılaşıyoruz ki, politikadan tutun da kişisel ilişkilere kadar bu ya o ya bu dayatması aslında çok karmaşık olan durumları tehlikeli bir şekilde basite indirgiyor ve sağlıklı bir tartışma ortamını daha en başından yok ediyor. Şimdi bu gündelik örnekleri bir kenara bırakalım ve vitesi biraz yükseltelim. Ne dersiniz? Bu basit gibi görünen hata, insanlığın en derin felsefi sorularından birinin tam merkezinde yer alıyor olabilir mi? Cevap sizi gerçekten şaşırtabilir. Sizi on yedinci yüzyıla götürüyorum, dönemin en parlak beyinlerinden birine, Fransız matematikçi ve düşünür Blaise Pascal. Pascal inanç üzerine, daha sonra Pascal'ın kumarı olarak anılacak olan tamamen mantığa dayalı dahice bir argüman geliştiriyor. Pascal'ın temel tezi aslında şuydu. Tanrı'nın varlığını kanıtlayamasak bile ona inanmayı seçmek en akıllıcı harekettir. Bakın bu imana değil, tamamen pragmatik bir akıl yürütmeye, bir tür risk yönetimine dayalı bir iddia.
Pascal, sorunu adeta bir bahis gibi ele alıyor. Diyor ki, masada iki temel olasılık var. Ya Tanrı vardır ya da yoktur. Bizim amacımızsa bu olasılıklar arasında en mantıklı, en kârlı bahsi oynamak.
İşte argümanın asıl gücü bu bahsin potansiyel sonuçlarını analiz etmekten geliyor. Pascal bir maliyet-fayda analizi yaparak hangi seçimin akla en yatkın olduğunu göstermeye çalışıyor. Bakın bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Eğer Tanrı varsa ve siz inanırsanız kazancınız sonsuz, cennet. Eğer Tanrı yoksa ve siz boşuna inandıysanız kaybınız ne? Küçük, sonlu bir kayıp, belki boşa giden birkaç saatlik ibadet. Ama peki ya inanmazsanız ve Tanrı gerçekten varsa? İşte o zaman kayıp da sonsuz, cehennem.
Pascal'ın mantık zinciri işte bu kadar net ve basit. Sonsuz kazanç ihtimali, sonlu olan herhangi bir kaybı matematiksel olarak anlamsız kılıyor. Bu yüzden, diyor Pascal, en mantıklı bahis inanmaktır. Diğer türlüsü adeta bir delilik olurdu. Bakın, burası inanılmaz önemli bir ayrım. Bu bir ispat değil, bu bir strateji. Pascal, ateistlere yanlışsınız demek yerine adeta yanlış bahsi oynuyorsunuz, riskiniz çok büyük diyor. Argümanın zekası da tam burada yatıyor.
Ama bu kadar zekice kurgulanmış argümanın tam kalbinde devasa bir sorun yatıyor. Şimdi gelin Pascal'ın kumarına yönelik en güçlü eleştiriyi, yani o meşhur karşı argümanı inceleyelim.
Pascal'ın kurduğu bütün bu yapı sadece ama sadece iki seçeneğimiz olduğu varsayımına dayanıyor. Peki bu varsayım doğru mu? İşte bu soruyu sorduğumuz anda tüm argüman çatırdamaya başlıyor. İşte meselenin özü. Dünya binlerce farklı din ve tanrı inancıyla dolu. Pascal'ın bahsi bu devasa çeşitliliği tamamen görmezden gelerek sadece kendi inancının tanrısıyla yokluğu arasında bir seçim sunuyor. Ve işte bu. Argümanı yerle bir eden darbe. Yani Hristiyan tanrısına inanarak bahsi kazansanız bile İslam'ın, Yahudiliğin veya Hinduizmin cehennemine gitme riskini hala taşıyor olabilirsiniz. Bir tanrıya evet demek, diğer binlercesine hayır demek anlamına geliyor. Ve böylece başladığımız noktaya geri dönüyoruz. Pascal'ın o zekice kurgulanmış kumarı aslında en başta konuştuğumuz mantık hatasının, yani yanlış ikilemin görkemli bir felsefi örneğinden başka bir şey değil. Bize sadece iki seçenek sunuyor. Oysa gerçekte seçenekler neredeyse sonsuz. Peki, Pascal'ın bu dahice hatasından bizim çıkaracağımız ders ne? Buradan almamız gereken en pratik ve güçlü fikir, doğrudan kendi eleştirel düşünme becerilerimizle ilgili. İşte bu sihirli sayı. iki.
Hayatınızda ne zaman biri size sadece iki seçenek sunarsa, işte o an kafanızda bir alarm zili çalmalı. Durup bir dakika düşünmek için bir işaret. İşte o anda sizi manipülasyondan koruyacak ve daha iyi kararlar almanızı sağlayacak o basit ama güçlü soru bu. Peki, başka seçenekler var mı?
Bu bölümü bitirirken aklınızda bu soruyla kalın. Bugün iş yerinde, sosyal medyada veya kişisel bir tartışmada sizi hangi ikileme sıkıştırmaya çalıştılar? Ve daha da önemlisi aslında üçüncü, dördüncü veya beşinci seçenek ne olabilirdi?